Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an çok bambaşka videoyla karşınızdayım. Boğazım ağrıyor ya. Of, sabah şu an yeni kalktığım için boğazım ağrıyor. Saat 9. Bugün Beyza'nın imza gününe gideceğiz. Beyza Alkoç'un. Ve Derya ve Haktan da orada olacakmış. Oraya gideceğim. Resmen ah, heyecandan 9'da kalktım. Heyecandan 9'da kalktım. Bir kayıt açayım dedim, halime bak. Yüzüm yüzüm şişmiş. Arkadaşlar şansıma havanın güzelliği. Ya Allah, havaya bak ya tabi. Tabi Ada Akbay bugün geri gidecek. Hava kötü olacak. Hale bakın, yağmur yağıyor. Öf ya. Saattir falan Reels'la geziyorum. Şimdi kahvaltı yapacağım, sonra hazırlanacağım. Bu arada bu videoda Zülal'in hazırlanmasını da koyacağım. Eğer çekerse tabii, yani çekmeyi unutmazsa o da çekecek. Benim hazırlanışımdan sonra Zülal'in hazırlanışını koyacağım video. Ya ben ne giyeceğim? Oh, karnım da ağrıyor. Ne giysem ne giysem. Messi forması giy. Kahvaltı yapıyorum. Makyajımı yaptım, kombini falan hazırladım ve bu şeyleri çekemedim çünkü gerçekten acele ediyoruz. Saat şu an 10 falan, hatta 11'e geliyor. 11.30 hatta, 11.30'muş. 11.30'muş. Ve millet saat 9'da gitmiş, o yüzden acele ediyoruz ve dün böyle pankart hazırladım, onu da alacağım. Size bir daha göstereyim ya. Pankart. Altında İspanyol paça bir şey var, Converse var ve içinde böyle siyah bir gömlek var. Siyah gömlek. Makyaj yaptım, saçlarımı düzleştirdim. Pankartı göstereyim. Böyle görün de bilelim. Yağmur böyle güzel yağar mı diye şimdi çıkıp ıslanmazsa. Böyle bir şey hazırladım. Umarım görebilirim ya.
Evet. Selam. Saçımı düzleştirdim gördüğünüz gibi ama şu inatçı saçım böyle kaldı. Onu düzelteceğim. Bir şeyler atıştıracağım. Ondan sonra hazırlanacağım. Ay, böyle video çekerken değişik oldu ha. Ada YouTuber o. Şuradan Adanın kanalına şuralardan bir yerden abone olun. Beğeni atın ha. Beğeni atın. Evet. Adadan daha uzun hazırlanma videosu çektiğime eminim. Ama bilmiyorum. Çok heyecanlandım video çekeceğim diye. Böyle. Şu inatçı saçımı da bir 10.000 kere daha düzleştirdikten sonra hazırım. Evet. Adadan daha fazla hazırlanma, daha fazla, daha fazla mı? Ay, Türkçe gitti bir anda.
Saçımı korumak için bin bir türlü şey yaptım. Adayı alıyoruz. Geldi.
Donut, donut.
Evet.
Donut, donut var ya.
Göster. Göster, göster.
Şimdi senin kameran kapanıyor maalesef.
Demin aynı böyle bir tane Doblo, tamam mı?
Yo.
Geldi. Ada dedi ki tabii canım, Sinan'ın o adayı Gökhan'ın ehliyeti yazdırdığında kadının annesine gidiyorum diye aramış ya kocasını.
Aslında adanın gülme krizi tuttu. Lütfen yardım edin, doktoru yalnız bırakın dedi. Birazcık öyle kendi haline bırakın.
Ay gözlerim yaşardı gülmekten.
Ben şeydeyim, İzmit'teyim. <laughs> Nasıl geleceğim?
Ay ne kadar da komiyim.
Nasıl gittiysen öyle gel.
Ya bir <laughs>
Mustafa abi girecek galiba diyecektim ya.
Şimdi AVM'ye geldik, ben onun için açtım, ne hale geldim. Ay gözlerim. Şimdi kapatıcı silindi gözümün altında.
Yeşil gösteriyor. Bol anasını.
Geldi.
Geldik. Ya o.
Ana.
İşte ben dedim sana kızarmış diye.
Neyse yanlış AVM. Ana annemler gidiyor beni oraya.
Otoparkta yeşil olan bölümdeyiz.
Arkadaşlar biz yanlış AVM'ye gelmişiz. Burası değil mi?
Evet, yan tarafmış Allah.
İki tane AVM yan yana. Dur kız ezileceksin dur. Yemin ederim izin istemesem var ya, izin istemesem.
En üst kattaymış.
Bulduk ama şimdi size sağımızını göstereceğim. Daha ileri gidiyor.
Tamam biz buradan böyle gideceğiz.
Ne yapacağız? Herkes ayaklandı. Herkes oturuyordu bir anda. Herkes oturuyordu bir anda ayaklandı. Şu an çok garip. Boyum da kısa, bir şey göremiyor.
Ya ah be ada.
Mesela 40 dakika falan var. Bayağı bekleyeceğiz. İlerledi biz. Gerçekten bayağı ilerledik. Hala bekliyoruz. Tam şurada oturuyorlar bak. O oturdukları kısım orası. Hatta derya görünüyor aradan. Bir dakika. O gözükmüyor ama orada oturuyorlar şu pankart ama orada oturuyorlar. Kadar gidiyor.
2,5.
Beni mi gösteriyorsun kız?
Yok abla. <laughs> Sırayı gösteriyorum.
Dur ben eğileyim.
Sırayı çektim. Yani iki sıra var. Birincisi bitti. İkincisinin başında, ortasında gibi bir şey. Şuradalar.
Haklarını gördük, delirdik.
Haktan'ı gördüm, delirdim. Delirdik. Şurada. Hala bekliyoruz. Mahvolduk. Bacaklarım, bacak diye bir şey kalmadı bende.
Hakta.
15 dakika mola verildi şu an. Oturduk artık. Vallahi gerçekten benim çok ayaklarımı hissetmiyorum bile. Çok kötü. Bakın alt tarafı Haktan'ı görmek istedim.
Yok kanka görünmüyor.
Haktan görsün ya.
Çekil.
Haktan haktan.
Çekil çekil.
Abi
Kanka çekil. Haktan. Çok güzel. Oğlum çok iyiydi. Bir şey söyleyeceğim. Ben bunu Haktan abi izlemez ama. İzlemez zaten. Haktan abinin kafası niye bu kadar büyük? <laughs> Kanka çok tatlıydı ya.
Kanka kalpten gitti.
Hiç enerjim kalmadı. 4 saattir sırada bekliyoruz. Gerçekten ciddi 4 saat.
Değil 5 saat.
5 saat de olabilir. Ama 5 saat galiba. Yani bayağıdır 12.30'da geldik, saat 5.
geldik.
5.30.
5 saat.
Oha, 5 saattir bekliyoruz sırada. Ayak diye bir şey yok bende, kalmadı yani. Öyle bir şey tükendi bitti bende.
Allah'ım delireceğim. Vallahi delireceğim.
Boğazım kurudu. Ah.
Benim ilk sözüm Haktan abi sarılabilir miyim? Tabii canım dedi. Haktan abi şöyle.
<laughs> Ben Haktan mıyım? Niye beni boğuyorsun? Yorulduk. Gerçekten 5 saattir ayakta dikiliyoruz.
Ama bak o anda hala utanıyorum. Haktan abi sarılabilir miyim? Tabii canım.
Ya kanka ben Beyza Koç'a sarılmayı unuttum. Ya asıl yazara, heyecandan asıl yazara sarılmadım.
Ama asıl yazar. Gidip Derya'ya sarıldım.
İmzaladı sadece. Derya'ya sarıldım.
Derya zaten yorgun. Derya'yı bırak Beyza Alkoç. Beyza Alkoç'u sarıldı, ondan sonra Haktan abi dedim. Derya'yı unuttum ben.
Tık eve gidiyoruz.
Bak hemen orada göreceksin ya.
İki tane kitap aldım ama bu sefer ne olduğunu söylemeyeceğim.
Yani yaklaşınca zaten ışıklar mı değil mi görürsün. Yok kız sen güvenme Mustafa abiye, dur.
Oh, çok yorulduk. 5 saat, 5,5 saattir falan ayaktayız.
Çok yorulduk. Ama o Haktan'la bakışım. Haktan abi.
Hak'tan da fotoğraf çekilmişler. Böyle birbirlerine bakıyor. Eve geldim. Şimdi bir şey kaşıya gösterip banyoya gireceğim. Videoyu kapatacağım. Bile çıkarmadan girdim. Üşüyorum zaten. Bu vlogu bitiriyorum. Bu imzalı. Bir de karantinanın birincisi imzalı. Bu ikisini imzalattım. Haktan çok tatlıydı. Ben gerçekten çok... Ya ben açık söyleyeyim biraz Haktan için gitmiş olabilir. <laughs> Ama güzeldi ve iki tane de kitap aldım. Hazır mısınız? Zum zum. Zum zum. İkisini aldım. <laughs> Yarın sar. Melek Yıldız olarak. Aslında benim bunu ciltli alma gibi bir planım yok ama anneme almıştım. Ciltli almış. Şöyle ciltlerini göstereyim. Cildine bayıldım bunun, güzelmiş. Böyle. Böyle. Sesim yorgun çıkıyor resmen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı, videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız da zili açmayı unutmayın. Görüşürüz.